Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar, At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. üç Ekim Perşembe gündüz Ankara At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Ankara'da toplamda on koşulu bir yarış bülteni bizleri bekliyor. Dolayısıyla iki tane altılı var. Tahminlere geçmeden önce videoya beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak yine bize katkıda bulunabilirsiniz. Gelelim Ankara yarışlarına, birinci koşuyla başlıyoruz. İki yaşlı İngilizler Maiden bin iki yüz çime çıkıyorlar. Bu yarışta favorimiz üç numaralı Don Luca olacak. Ekür, ekür avantajı ve Ercan Çankaya ile ilk atımız. Rakip olarak dört numaralı Early Burning Ahmet Çelik'le, sekiz numaralı Light of the Sun Müslüm Çelik'le değerlendirilmeli. Yeri olanlar ise bir numaralı Kasis Mehmet Akyavuz'a ve iki numaralı Kutha Akın Sözen'le sürprizde durabilir. Sıralama üç, dört, sekiz, bir ve iki. İkinci koşuya geçiyorum. Şart dört üç yaşlı Arap atları bin üç yüz çime çıkıyorlar. Bu yarışta ise favorimiz bir numaralı Deheran. Truva Birgican gibi çok iyi bir orijini var. İlk startında kazandı. Buranın favorisidir. Rakip olarak ise kendisine iki numara Eğri Ok Mehmet Salih Çelik'le Kurtar Ekürisi'nden yazdık. altı numara Didem Hanım Müslüm Çelik ve yedi numara My Life Pleasure Ercan Çankaya. Sıralama ikinci koşu Ankara'da bir, iki, altı, yedi. Üçüncü koşuya geçtim. Şart dört dört yaşlı Araplar bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Burada grubun en yüksek handikap puanlı atı bir numaralı Sehhar'la başlıyoruz Ayhan Kurşun'la. Rakibi iki numaralı Didi Rumaja Fatih Sultan Mehmet Sansar'la olur. Arkasından dört numaralı Özkez Kehribar Hışman Çizik'le yazdık ve sıralama bir, iki, dört şeklinde oluştu. Bir numaranın biraz kilosu ağır diye yanına at yazıp sürpriz aramak istiyoruz burada. bir, iki ve dört şeklinde geçiyoruz. Dördüncü koşuya geldik. Yedili plase de bu yarışla başlıyor. Bankomuz da burada olacak. İki yaşlı İngilizler bin iki yüz çimde meydan. bir numaralı Berhudar ilk startındaki ikinciliği derecesi Ayhan Kurşun'la bu grupta şanslı ve tek tutuyoruz bu safkanı. bir numaralı Berhudar hem yedili plase hem birinci altından dördüncü ayağı için bankodur. Beşinci koşuyla saat on beş otuzda ikinci altılı başlayacak. Handikap on beş. Bir mücadele üç yaşlı Araplar bin üç yüz kuma çıkıyorlar. bir numaralı Erişenberk burada Ahmet Çelik'le favoridir. Rakip olarak ise iki numaralı Akmeriç İsmail Yıldırım. üç numara Endorfin Gökhan Kocakaya yazılabilir. bir iki üç önceliğimiz olacak burada. Rakip olarak biraz daha sürprizde altı numara Kader Gücü Mehmet Salih Çelik'le elli iki kilo hafifliğiyle ve Siyah Pençe elli iki kilo ile yine Müslüm Çelik'le değerlendirilebilir. Sonuçta ilk ayak sürprizlere müsait oluyor genelde ilk ayaklar. Sıralama bir, iki, üç, altı, yedi.
Altıncı koşuya geçtim. Handikap on yedi dişilere ait bir yarış iki bin metrede üç yukarı İngilizler mücadele ediyorlar. Burası da biraz zor bir yarış. Bence beş numaralı Perfect Iron'la başlıyorum Akın Sözen idaresinde. Rakip olarak altı numara Nicobar Gökhan Kocakaya, bir numara Maysaray Yerlim Salih Çelik, iki numara Anadolu Edası Fesih Çetinbaş ve üç numara El Rio Mert Gökalp Arslan. Sıralama beş altı bir iki üç şeklinde oluştu. yedinci koşuya geçiyorum. Handikap on yedi üç yaşlı İngilizler bin beş yüz kuma çıkıyorlar. Burada da e, son iki yarıştır kazanan üç numaralı Narsil Ayhan Kurşun'la banko olarak tutuyoruz. Safkan'ın zaten e, değerli bir anne hattı var. üç numaralı Narsil tekimiz ikinci altılılar için. sekizinci koşuya geçiyoruz. Kısa vade yedi dişilere ait üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz şimdi start alacaklar. yedi atın mücadelesinde favorim altı numaralı Stalwart Hera Gökhan Kocakaya ile ki son yarışına inanmıyorum. Daha sonra ekürlerden yedi numaralı Secret Image ekürüsü Ohrit İnci ile iyi koşacaktır. Secret Image'de Ayhan Kurşun var bu arada. Yazdık ve bir numara Queen Proteo Mehmet Akyavuz. Sıralama altı yedi bir. sekizinci koşu altı yedi bir. dokuzuncu koşuya geçtim. Şart üç dişilere ait iki yaşlı İngilizler bin altı yüz çim. İlginçtir, beş tay koşuyor ve dördünün son yarışları birincilik. Ee, ilginç bir yarış olacak gerçekten. Ben burada üç tane isim yazacağım. Çünkü buradaki tayları tam birbirinden ayırt etmek çok zor. üç tanesi zaten bir kez koşup kazanmış. Favorim bir numaralı Buğunlam olacak. Müslüm Çelik'le e, ilk startındaki gerek derecesi gerek rahatlığı benim e, bir numarayı favori gösteriyor bende. Yine iki numaralı Gengar Gökhan Kocakaya ve dört numaralı My Blue Heaven Mehmet Salih Çelik'le değerlendireceğim bir iki dört diyorum bu yarış için. Son koşuya geçtim. E, dört yukarı Araplar bin dokuz yüz çime çıkıyorlar. Bu yarışta ise favorimiz iki numaralı Lordum Gökhan Kocakaya, rakibi üç numara Bahadır Akın Sözen, beş numara Habbe Mehmet Akyavuz ve son olarak yedi numara Le Patron Müslüm Çelik. Sıralama iki üç beş yedi şeklinde oluştu Ankara'da son koşuda. Evet, böylece Ankara'daki on koşuyu kısaca, çok da detaya girmeden videoyu uzatmamak adına sizlerle paylaşmış olduk. Bu videonun arkasından İzmir'de Perşembe akşamı dokuz koşu var. Onun tahminlerini de kanalımızdan yine izleyebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendi görüşlerinizi her zaman ön planda tutunuz. Bizim yazdığımız, söylediğimiz adları yazmak zorunda değilsiniz. Bu bir e, genel analizdir. Bizler de yeri geldiğinde şablonlarımızı değiştirebiliyoruz. Şimdilik e, hatırlatmalar da böyle. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese bol şanslar dilerim.